Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Hunger Games'in sanırım dördüncü, Talat'ın dediğine göre dördüncü bölümüyle karşınızdayız.
Değil mi?
Bildiğiniz üzere yanımda Talat var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Ben İmparator Savaşçısından Talat.
Kanalımın ismini de söyle. Tabii. Hadi atladım aşağı.
Yeni bir texture pack aldım. Bu.
Helal sana kanka. Çok güzel başlıyor kanka. Kanka gel, burada şey var yukarıda dört bölü yirmi dört.
Değil mi? Ay, ad oldu.
Ne oldu oğlum lan? Ya.
Bakalım gireyim. Girdim girdim.
Kanka girdin mi?
Girdim. Aynen.
Girdim ben de kanka. Dur kit.
Gördüm seni. Şuradasın bak.
Kit alab.
Soluna bak.
Aynen kit alabiliyoruz mu ki la? Kit alsaydık.
Ee, alırsın. Alırsın tabii. Ha başladı. Ben gidiyorum valla. Ha, ben gidiyordum.
Yo başlamadı bende. Gidiyordu. Kanka senin arkandan yardım. Kanka chest al.
Ne oğlum?
Kanka boş lan.
Allah seni.
Chest boş. Bir de ben kit aldım kanka.
Gel gidelim hadi. Benim arkamdan yardıralım.
Kanka bende biraz kasma var. Kanka şu chest'te yok.
Pantolonu var. Aa, zehri de alamadım. Allah seni kahretmesin. Ah pi kaç.
Kanka biraz kasma var.
Bende de şu anda çok pis kasıyor.
Aa, neredeyse çok. Aynen bende de çok pis kasma. Kanka adam var arkanda.
Kaç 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 kaç.
Ha, yok yok adam galiba bilmiyor başladığını. Boşa boşa. Kanka ben bir de kit aldım.
Oğlum çok fena kasıyor.
Ekmek kiti aldım ben. Kanka bir ok, bir ok atıyor.
İlk defa ilk ilk defa kasıyor. Kaç kaç kaç, bir tane vurdum kaçtım.
Kanka büyülü. Oha öldüm.
Allah seni kahretmesin. Pislik. Pislik.
Oğlum adam büyülü ok atıyordu.
Beni öldüremedin. Aa. Diamond kılıç çıktı. Hayır. Adam gel.
Diamond kılıç.
Aynen.
Ben seni izliyorum şu an kanka.
Arkamdan adam geliyor mu?
Arkandan adam bakalım kanka. Bakıyorum kanka. Bir tane adam ama o eve girdi.
Bak.
Senin tarafına gelmiyor.
Ha, bir tane diamond elmasım var. İki tane elmas kılıcım var.
Ben de kasma olan biraz.
Bende de çok pis kasma vardı.
İki tane elmas kılıç mı?
Aynen.
Ben ölünce şansım açıldı.
Hmm. Üç tane chest buldum. Üçü de hiçbir şey yok.
Kanka senin arkandan adam gelmiyor. Rahat ol. Kanka şurada iksir var. Kanka patlayıcı iksir var bir yerde. Kanka.
Ne bileyim oğlum nerede işte.
Tarif edeyim mi? Ama iksire gerek yok ya.
Evet.
Onu açacaksın da açacaksın da.
Yani döverim daha iyi.
Yani dayak ya.
Makro yok arkadaş.
Ağzını burnunu kırarız onu.
Makro yok arkadaşlar.
Aa, kanka arkada adam geldi. Kanka adam seninle birlikte yukarı çıkıyor. Kanka demir kılıcı var. Vur vur vur.
Zırhım yok.
Öl.
Öldüm ya.
Ben de adam sen öldün sandım ya.
Zırhım yok ya.
Kanka hemen yeni bir yer açalım.
Hadi bakalım çıkıyor mu?
Yeni bir yere girelim açalım diyorum.
Bu elde oynayalım sonra kapatırız, çok uzun olmaz.
Server'ımı açtı. Açacağız sanki.
Başka açık yer yok sanırım.
Aynen. Ha, kanka sağdan en üstte var. Gördün mü? Kanka. Kanka.
Gir.
Girdim.
Ha, gördüm seni bak.
Uhu, uhu. Kanka ne yapıyorsun? Ben yine kit alacağım. otuz liram var. on lira. Alt. Lan yanımda bir spa... He. Kanka. Yardım ortaya.
Hayır kılıç.
O demir bot kazandım. Raps raps. Kanka kaç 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 kaç. Kanka nereden kaçalım? Hadi be kanka.
Hayır.
Hadi Sado.
Takılı kaldım. Neredesin? Benim doğduğumuz yerden kaç.
Hadi arkandayım.
Kaç kaç kaç. Kılıç vardı. Kılıcı almayı aldım da. Gireyim.
Oğlum burası çok kötü yer.
Uç uç. Uç sakın sakın. Kaybolmadan. Bir şey yok. Hadi.
Adam öldürüyorum, adam öldürüyorum. Adam lavda, adam lavda, adam lavda.
Kaç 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 kaç. Ölmedim.
Öldürdüm adamı.
Tamamsın.
Ben, lan!
Ha, lakta kaldım.
Ben, ben ölmüşüm.
Hayır.
Lan nasıl ya? Kasmadan öyle, kasmadan oynayamıyorum.
Hayır, öldüm kasmadan. Oho, çok fena kasıyor ya.
Hani oğlum. Kaç dakika oldu ki?
Daha üç dakika oldu.
Yazmıyordu.
üç dakika önce oldu. Çık. Şu
Yok bir yerle oynayalım kanka.
yani bir, bile bir el daha.
Bak şurada bir tane açık var.
Aynen gir. Girdim.
Girdim. Bak arkandayım.
Hops. Ee, senin arkandan kaçalım. Yardım.
Önden alalım bir chest'e.
Kanka shop.
on, dokuz, sekiz, yedi.
Aynen sağ taraflarda çok kişi yok. Sağ taraflarda alabiliriz.
Ben gidiyorum. Ben ortadan chest alıp.
Yardır yardır yardır. Hop hop hop.
Hayır. Ya lag yüzünden alamıyorum hiçbir şey.
Elmas kılıç aldım, elmas kılıç. Kanka bir tane tahta kılıcım var.
Doğduğumuz yerden doğuyoruz, dümdüz gidelim.
Kanka sana tahta kılıç atayım. Neredesin?
Önündeyim.
Al.
Çabuk. Altın var elinde. Aa gelmedi.
Bende elmas var.
Gelmedi.
Gelmedi mi? Gelmiş olması lazım.
Gelmedi.
Al şunu. Al.
Geldi.
Gel gel şuradan yardır. Kanka şu chest'teki em elmas kılıcı al.
Okey. Ve senin o dediğin hani birinci şey atma olayı var ya, onu çözdüm.
Neyi?
Hani bir, bir şey
Kanka gel şuradan.
bir şeye tıklıyorsun, bire gidiyor elindeki eşya diye. O direkt
Kanka Ender incisi var. Bir de iki tane çubuğum var benim şu an. Çubukları da aldım.
al iki tane ha, elması gerekiyorsa.
Kanka şu dağlara çıkalım. Dağlarda çok chest oluyor.
Epic chest bulalım ya.
Kanka yemek de bulmamız lazım.
Evet.
Shop'tan yemek alınca lazım olmuyor.
Koşmamamız. Git de seçseydik.
Kanka büyülü tahta kılıcım var.
Aferin. Ben tırmanıyorum.
Neredesin?
Göndereceğim. Böyle mi göndereceğim?
Sado neredesin?
Geliyorum bir dakika. Geliyorum. Ben üste çıktım bak. Hayır. Çıkamıyorum. Sen neredesin?
Kanka al. Al şunu.
Ah sen misin?
Ha yok bende bir tane var. Dur lan şu ben büyülüyü kullanacağım. Büyüler hoşuma gidiyordu. Oğlum hiçbir şey yok burada. Şu chest'e baktın mı yoldaki?
Kaç kişi kaldık? Dokuz kişi mi?
Oğlum çok acıktım. Mustafa'nın videosuna dönecek o.
Konuşma sakın. Konuşmayalım bence.
Koşmadan dayanamam. Video Mustafa'nın videosuna benzeyecek.
Nasıl?
Yemek, yemeksiz böyle. İzlemedim mi?
O da Skype'a geliyor ama.
Uf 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 dolu dolu dolu.
O da Skype'a geliyor ama nedense
Kanka yay buldum yay yay.
İnternete giriyor ama nedense gözükmüyor.
Kanka al şunu.
Ok ver ama yay ver.
Oğlum bir sürü şey buldum. Lan elmas kılıcı attım.
<laughs>
Zaten iki tane varmış. Kanka pusulan var. He kanka senin oltacı gençlik olduğunu unutma.
Ya ver. Dümdüz at bana.
Dur şu. Şunu da yiyeyim.
Oğlum atsana o oltayı.
Oltacı gençlik sado al. Kanka şu suyu tırmanalım.
Koşma, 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 yarım kay. Anam. Üç buçuk.
Yok bende daha kalp var.
Üç buçuk.
Ne?
Acıkma. Üç buçuk.
Bende daha sekiz tane şey var. Dolu. İki tane boş. Ben biftek yedim kanka.
Yuh. Tabi. Bize veren yok.
Bir tane var zaten.
Dokuz kişi kaldı.
Az önce de öyleydi. Al.
Üç kişi.
Kanka bende iki tane Ender incisi var. Birini vereyim mi sana?
Ya bir şey çıkmıyor ya.
Kanka.
Boş.
Ender incisi al.
Ne yapayım?
Uzak bir yere ışınlanabilirsin. Onu, onu atarım.
Tamam anladım. Biliyorum. Bana Minecraft'ı mı öğretiyorsun? Yemek varsa bana.
O zaman niye soruyorsun?
Yemek varsa bana. Acıktım şu anda koşamıyorum. Acıktım acıktım acıktım. Koşun.
Ben hemen sana yemek koyacağım kanka. Koşa koşa. Yalnız.
İki kalp. İki kalp.
İki açlık mı iki kalp mi?
İki açlık.
Hı, çok kötü.
Sen çabuk bana bulman lazım bir tane.
Yiyecek.
Yeniden öldürme de. Sen olmadan şu anlık bir şey yapamayacağım için. Kendini öldürme.
Of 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 of. Kanka.
Yemek bulduysan çabuk.
Yok yok. Yemek değil. Daha güzel.
Yemek istiyorum ben de.
Görüyor musun benim sümükleri?
Oo ben
Allah şunları da al oğlum. Chest'te daha bir sürü şey var.
bir kalp. Bir kalp.
Al. Chest'e bırakıyorum. Kanka kapı çaldı.
Ya bir kalp.
Kanka kapı çaldı, geliyorum ben.
Alo.
Arkadaşlar.
Yeme.
Kanka benim çıkmam lazım.
Şu an bir dakika daha duramaz mısın?
Duramam kanka.
Ölüyorum ben.
Tamam tamam devam edebilirim şey. Neredesin?
Hayır. Açım. Ölüyorum. Aa, sıkıştım.
Neredesin? Neredesin?
Öleceğim ben.
Neredesin?
Önümde bir tane yer var. Yemek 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 yemek.
O traktörlerin oldu ya.
Hayır, bir tane yer vardı önce. Yemek arıyor. Aa, bir tane biftek.
Dur dur. Pusula var bende. Heh, se- seni bulabilirim. Heh, tamam.
Hayır. Ye ye ye.
Kanka merak etme, yarım kalp daha kalıyorsa öyle çok devam ediyor.
Ah tamam.
Tamam gördüm seni, gördüm seni, gördüm seni.
Dört kalp.
Sıkıntı, sıkıntı yok.
Şükür. Dört kalple kurtuldum.
Açlık mı?
Aynen. Bir tane biftek bulabildim ancak.
Hı.
Burada bir sürü eşya var. Gel al.
Kanka burada adam var yani.
Ben varım kanka burada.
Yok, Wolf Gamer diye biri varmış da.
Of, biz buradan
Oha oha. Oğlum buna ne?
biz buradan inersek düşeriz.
Oğlum bir sürü şey var burada.
Acıktık. Lan.
Oğlum oğlum manyak şeyler var.
Gel yemek aramaya çıkalım. Benim açlık var yüksek.
Kanka gel sana pantolon vereyim.
Var ki.
Kanka. Aş.
Var ki. Var ki.
Pan Ha.
Gel çabuk.
Ayak ayak ayakkabı.
Gel. Var o da. Yok yok.
Ayakkabı bende yok.
Yemek yemek yemek.
Oğlum çıkamıyorum lan buradan. Kan kapıyı açsana. Ejder kapıyı aç. Çıkamıyorum. Düğmelere de basamıyorum burada.
Koşalım.
Heh. Gel şimdi yat. Oğlum şimdi bende beş. Acık bakalım kaldı. Şu an.
Aa, aa.
Aynen.
Aa. Yok, et yok.
Oğlum bir nokta sekiz nokta o kurabiye alırım.
Et yok. Ya. Şerefsiz.
O demir pantolon alırım.
Hayır.
Deathmatch ne zaman lan? Lan bir tane açlık gö- getirdi sadece kurabiye ya.
Of ya. Deathmatch'i az canım varken başlayacağım.
Türk Hava Yolları'na hoş geldiniz. Uçaklarımız burada bulunmakta.
Oğlum ne yapacağız lan deathmatch'i? Şey kalp az başlayacağım. Şurada chest var, ona dayanalım.
Kanka bir de sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Alevden çehreli büyülü tahta kılıç elmas kılıçtan daha iyi.
Mustafa ile oynuyorduk. Onda elmas kılıç, bende alevden çehreli kılıç vardı. Benim gitmem gerekti. Birbirimiz savaştık, ben öldürdüm. Kanka ben ben koşamıyorum kanka.
Aa, chest. Ok yirmi tane.
Oo, bana versene, bende büyülü yay var.
Bende de var. Oğlum yemek lazım bana.
Aynen bana da. Her zaman en başlangıçta ekmek almamız lazım.
Evet unuttum ben almayı.
Aynen.
Hayır zümrüt var, her şey var ama şey yok ya, yemek.
Koşamıyorum. Tavu tavuğu öldürdüm, bir şey geldi ama. Yok, bir şey gelmemişler. Ha, tavuğu öldürdüm, et geldi.
Ye ye.
Çiğ, çiğ tavuk. Tamam bir tane.
Zehirlenirsin.
Yok yok. Zehirlenmedim.
Heh.
Oğlum chest lazım. Şurada chest vardı, onu nasıl alacağız? Ha, ikinci kata nasıl çıkabiliriz burada?
Neredesin görmüyorum ki ben şu anda yemek arar.
Arkandayım, arkandayım, arkandayım. Pusula yok mu oğlum? İkinci kata nasıl çıkabiliriz?
Bilmiyorum ki.
İkinci kata çıkmamız lazım. Yukarıda chest var.
Ha burada chest var.
Nerede? Heh, ben de koşmam.
Mantar güveç.
Koşamamaya başladım.
Al.
Neredesin?
Al şunu.
Neredesin? Bir pusulaya bakayım hemen.
Dur ben geliyorum. Bak arkandayım.
Heh.
Al şunu bak. Dört.
Senin açlığın ne kadar?
Dört.
Benim üç. Sağ ol kanka, şimdi altı oldu. Şimdi sana yemek bulacağız. Kanka oradan yardım. Kanka bak benim ye- olduğum yere gelsene bir. Bak burada chest var şurada. İkinci kata ondan çıkmamız lazım. Görüyor musun? Açtım. Açtım chest'i. Ama zümrüt var ya. İyileştirme eksiği var. Anında sağlık. Pusula var.
Ha, anında sağlık.
Bir şey var mı?
Yani kalbini doldur. Aa, chest var.
Bakalım.
Chest var. Aa, dokuz minutes. Of, bir şey yok.
Bir şey yok.
Yemek yok yani. Aa, chestler yenilenmiştir. Orada.
Neden? Refil oldu mu?
Bilmiyorum ki.
Ha, burada refil mi var ki? Lan döndük aşk yine ortaya geldik.
İşte ben de on, ondan diyorum.
O aynen yenilenmiş. Yeni şeyler var.
Aa karpuz. Hayatımızı kurtaran karpuz.
Aynen karpuz, biftek var, biftek. Biftek çok daha iyi.
Olta var. Aman şey var. Ender incisi var.
Kanka al şu bifteği. Biftek daha çok şey var. Al.
Yok sen ye ye. Beş kalp o.
Sen Bek kanka. Fedakar kanka. Tamam kanka, benim açtığım full. Ama chest'tekileri al. Elmas var.
Aa karpuz.
Ah, deathmatch'e kaldık.
Hadi canım. Al.
İlk defa deathmatch'e kaldım ha.
Ben daha önce kalmıştım da ölüyorum.
Direkt oku adamı tut. Şimdi gelir.
Kaç kişi? Beş kişi. Eyvah eyvah.
Sıçtık.
Kanka. Ka
Aa, Apple.
Küfret.
Apple. Apple.
Küf. Küfretme kanka.
Al şunu gel.
Altın.
Yanıma gel.
Altın.
Aynen.
Tamam. Yalnız küfretmeyelim kanka.
Al. Ben iki tane yesem olur mu? Canilik olur mu?
Ye kanka. Ama deathmatch'te ye kanka.
Şimdi kalbimin dolması için yapmak zorundayım.
Kanka ok var mı sende? on tanesi falan bana at. yirmi tane varsa.
Al. Attım. Bende ok mermi gibi.
Sağ fedakar kanka.
Bende ok mermi gibi.
Kanka sende Ender Chest varsa onları şuraya koy. Ender Chest'ler normal chest oluyor, içinden bir şeyler çıkıyor.
Koydum ama olmadı.
Dur şimdi çıkacak. Deathmatch'e kaldık.
Evet, ilk defa ben kaldım.
Kanka. Ye altın elmanı şimdi.
Hop.
Ye, ye, yedi, yedim ben.
Zehir var. Zehir atacağım. Ben yemedim daha.
Hadi be, hadi be, başla artık be.
Ok var, yay var ya, pardon. Ok değil.
Kanka. Seni öldürürsem.
Sakın. Bir kere kazanmak istiyorum şu Hunger Games'te.
Aa kanka sen bana çok fedakarlık yaptın. Bana yiyecek verdin. Biftek verdin.
Baktığım chest'lere bir daha bakmak zorunda mıyım?
Gerek yok kanka. Hadi be, bir başlamadı.
Allah, dört kişi kaldık ha. İki kişi kaldı. Sen, ben hariç.
Neden başlamadı? Süre doldu aslında.
Hmm. Aa, şurada chest var.
üç üç kişi falan mı kalması gerekiyor? O üç kişi kalırsa bir tane adamı bulsak mı? Bir tane adam buluruz, ağzını kırarız.
Chest var şurada. Kendimi riske atıyorum.
Kanka. Çok uzun süre oldu şey.
Evet, biraz öyle oldu.
Baya baya öyle.
Olsun artık, olacak bir şey yapacak. Küçültürsün sen de, ben küçültmem, direkt atarım yani. Üstte chestler vardır. Oralara gidelim. Ben üste çıkacağım.
Bu chest'te altın kask aldım, pantolon var. İkisinde de o demir bot varmış burada.
Demir bot var bende.
Oo, demir bot. Bende bir tek zırh eksik, demir.
Aynen. Bende bir tek pantolon.
Lan adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Hayır, sakın buradan düş.
Ağzımı kırdım, ağzımı kırdım, ağzımı öldüm.
Ölme. Sen
Kanka arka tarafta, arka tarafta. Sen neredesin?
Kanka niye ikinci kata çıktın? Birinci katta adam vardı be.
Chest çıkardı.
Öldüm.
Chest'i o çıkardı. Tam deathmatch'e kalmıştık yani. Şimdi sen gittin ya, deathmatch'e başlayacağız.
Bak soldaki adamı görüyor musun? Saldır ona.
Oha. Aa, ben nereye T P'lendim?
De- Deathmatch'e kaldınız. Altı elma ne varsa ye. Adamlarda elmas zırh var yani. Bir köşeye çekil, onlar dövüşsün. Kazananla sen dövüş.
Bir kişi var oğlum ya zaten.
Hayır, diğeri ikinci katta. Saldır saldır saldır. Hadi be.
Öldürdüm. Hayır be, öldürdü.
Öldün.
Hadi. Bitti be.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Aynen. Hoşça kalın. Bye.